Çok, çok güzel söylediniz, sembolik olarak. Yani YPG silah bırakmıyor, PJAK <laughs> silah bırakmıyor, PKK silah bırakıyor. Yani bu silah bırakma mı oluyor şimdi? Canım, birbirimizi kandırmayalım. Bugün PKK PYD'dir, PKK PJAK'tır ve aslında ortada gerçek bir silah bırakma yoktur. Ne kadar böyle görüntü verilmeye çalışılırsa çalışırsın, ne kadar gerçeklerin üstü örtülmeye çalışırsa çalışsın, ne kadar işte drone saldırısıyla 10 askerimiz yaralandı, değil mi? Bir resmi açıklama oldu mu? Hayır. En son sayı 12-14, evet, değil mi?
Şehit verdik.
Şehit verdik. PKK yapmadı.
Gazdan oldu.
Metan gazı. Ben bakın PKK ile ilgili en az 6 tane kitabım var. Ve Türk ordusunun Kuzey Irak operasyonları, Türk ordusunun Türkiye operasyonları, bunların hepsini detaylı yazmış bir adam. Ya 1984'ten beri belki Türk ordusu 1 milyon, belki 2 milyon mağaraya girmiştir. Şimdiye kadar hiçbir mağarada böyle bir şehit verilmedi. O zaman burada bazı şeyler anlatılmak zorunda. Bu anlatılan yeterli mi? Hayır, yeterli değil. Çünkü hadi ben atlamış olabilirim. Konuşuyorum. Yani özel kuvvetlerde yıllarca çalışmış, mağara operasyonları yapmış insanlarla.
Makul bir açıklama istiyor musunuz onlardan?
Efendim? Onlar da böyle bir şey hiç görmemişler, yaşamamışlar. Evet.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Özdağ tekrar.
Rica ediyorum.
Sizi uğurlayacağız.